Yes, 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 yes. Arka tarafa geçmiş. Burada. Burada ne geziyor la bu? Makas tam şu an işe yarayacak galiba. Ne yapıyorsun dayı? Anlam verebilen var mı? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara tam gaz ile devam. Dün hileci avı gelmişti. Çok şaşırdığım bir hileci denk geldi. Adam havaya yol yaptı. Adamın altını ateş topuyla kırdılar. Havaya doğru, boşluğa doğru blok koymadan fıldır fıldır yol yaptı. İlk defa gördüm öyle bir şey. O videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Ve like atıp abone olup bildirimleri açarsanız daha çok sevinirim. Bu muhteşem üçlüyü yapmayı ve yorumlara da bir şeyler karalamayı unutmayın. Yorumlara işte abi şöyle olmuş, böyle güzel olmuş falan filan işte veya şöyle böyle diye bir şey yapabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtebilirsiniz kardeşlerim. Canlar. Bu ne şimdi? Evet, nerede? Merdivenin orada. Evet, nerede? Aa, nerede? Aa, bir dakika. Şey oldu, bir şeyler oldu. Arka tarafa doğru geçti birdenbire, ışınlandı. Önüme gelmeden arkama geldi. Ne oluyor? Lag mı var? Ping var galiba. Ne oluyor ya? Lag var, ping var, her şey var. Hile var, hack var. <laughs> Ne oldu ya? Öyle hiçbir şey anlamadım ben. Uh-oh. Şöyle yapalım o zaman kankam biz size. Şuradan gelelim şöyle. Misal burası güzel. Aa, adamın kılıca bak. Tahta kılıç. Evet. Müthiş, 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 müthiş. Harika oldu tahta kılıcınızın olması beyefendi. Harikaydı gerçekten. Arkanızdayım bakın, gördünüz. Evet. Demek ki neymiş? Burayı alıp merkeze gidiyormuşuz. Merkezi kaptırdık mı ya biz yoksa? Vallahi var ya, kaptırmışızdır kesin. Uğraşıyoruz çünkü burada komşumuzla 2,5 yıldır. Merkezi almışlardı şimdi. Erşen abiden önce geldim merkezi aldım ben kimseye de vermem falan diye böyle atar gider yapılacaktır şimdi bana. Eminim. Eminim o atar giderin yapılacağından. Gideyim alayım ya şöyle. Oh. Oh vallahi klasik Erşen Şen stiliyle de oynarız. Rush atarak 5-6 bed de kırarız. Böyle de oynarız, öyle de oynarız. Koruma 3 yaptım ben. O da fıldır fıldır döne döne bütün base'leri kırdı. <laughs> Bakalım kim kazanacak? Rush'çı vs mid toplayıcı. Birazdan kimin kazanacağı belli olacak. Az sonra. Dıdın dın dıdın. Dıdın dın dıdın. Dıdın dın dıdın. Dıdıt dıt dıdıt. Tamamdır kankacığım, sen aşağı indin ve geliyoruz biz de sana doğru şimdi. Evet, yapacak bir şey yok. Ben mi dedim base'den base'e git diye? Demedim. Ben mi dedim oradan oraya oyna diye? Demedim. Değil mi? Hoba! Bak arkandan gördün mü? Yes. Yes, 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 yes.
Wow! O neydi be? Oyunumuz başlıyor sevgili kardeşlerim. İkinci partımızla devam ediyoruz. Şimdi mavi kardeşimiz yanında. Hemen bloklar ve altın elmalar, ondan sonra hemen komşuya gidişler başlasın arkadaşlar. Ben niye bunu alamadım? Aldım şimdi, tamamdır. Bir anda alamadım mı diyecektim. Almışım. Daha deminki partta rushçı mı kazanır yoksa taktik mi kazanır? Onu görecektik, gördük zaten. Şöyle yapalım kankacığım o zaman. <laughs> Seni de yavaşlatayım çünkü sen bana atacaksın gibi gözüküyordu. Ben seni de yavaşlatayım, ben de yavaşlayayım. Hoppa. Gene geldim. Gene atlayacağım. Bu arada gene atlarım, haberin olsun. Ha düştü. Düştü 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 düştü. Çok iyi. İşte bu kadar. Şimdi buradan gelelim böyle hızlı hızlı. Hızlı hızlı gelelim. Gelelim gelelim gelelim. Şunu kırdık. Hemen ardından geldik, bunu kıracağız. Hoba! Fenaydı vallahi billahi, çok fenaydı be. Neler yaptın öyle Erşen abi? Erşen abi ne kadar şeysin, soğukkanlısın ya. Nasıl kaçırdın ya? <laughs> Nasıl vuruşu kaçırdın ya? Üf. Şimdi hemen merkeze gidelim ve hemen yardıralım. O mimi bilmeyenler şimdi gerçekten vardır ama olsun, ben yine de o mimi yapmak istedim. Bak daha demin mesela o yolda benden yukarıdaydı ya. Ben ona zıplayıp vurmasaydım o bana vuracaktı. O yüzden ben de yavaşlayayım, o da yavaşlasın istedim. Öyle bir şey yaptım. Bunlar hep taktik. Taktik, disiplin, deneyim. At. En sevdiğimiz şey. Chat, birkaç kişi pembeye hile diyor. Pembeye hile diyorlar ama bakacağız, karşılaşacağız arkadaşlar. Bir bakalım bakalım, bir tartalım komşumuzu, neymiş, hileymiş değil miymiş. Ama sıradaki insan bensem, bir dakika, sıradaki insan bensem o zaman işler birazcık kötüye doğru gider. Sıradaki ben olmayayım ya. Tamam, güzel yol yapıyor. Bakalım bakalım. Sen, ben, evet benim. <laughs> Sen, ben. Sen, ben. Sen gelme ulan. Hileyse de kapışırız ya. Sorun değil arkadaşlar. Yani problem olmaz inşallah. Dur bakalım. İnşallah olmaz. <laughs> Böyle problem olmaz falan filan diye atar matar yaptık şimdi. Umarım olmaz. <laughs> Ses tonum direktman böyle. Umarım hile değildir. Hile gelsin, şöyle yaparız böyle yaparız. 2 saniye sonra umarım değildir. Kapışalım bunda. Gel bakayım, hile miymiş? Yok değil. Değil. Yok değil. Hile değil. Normal vuruyor. Normal blok koyuyor falan. Vuruyor falan. Takılıyor yani adam. Evet. Normal takılıyor. Bu alınır ki bu. Bu hiç problem değil yani bu. Bu hiç problem değil yani bu rakip. Sorun değil yani. Bir gram problem değil. Bunlar hile falan değil arkadaşlar. Evet. Oh yeah man. Bana bir yerden atar gider gelecek diye vallahi çok tedirgin oldum. Şimdi bedim de yok ya. <laughs> Ender Pearl'ümü de pembe için kullandım. O yüzden birazcık huysuzlanmıştım. Alo, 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 bum. <laughs> Hani hileydi? Değilmiş ki. Niye kandırdınız beni? Kaldığımız yerden 3. partla devam ediyoruz kardeşlerim. Hileci mileci dediler ama tertemiz çıktı adam ya. Öyle hile falan da yoktu yani. Gayet güzel oynuyordu. Biz de hemen buradan sarı kardeşimize doğru gidelim ve yardıralım. Neden okula gitmiyoruz da demiş. <laughs> Öğrencilerdir belki, şimdi gideceklerdir. Bu birkaç tane Bed Wars oynayıp gideceklerdir belki de. Takım olan benimle salacağım oyunu, en son oyunu demiş. En son ona salacağım demiş. Ya kardeşim ne takımı? Ne takımı ya? Dur dur. Takım olmayın, takım olmayın. Ya da olun lan, bana eğlence çıkar. Üçlü müçlü bir takım olsanız, üçlü, dörtlü, beşli bir takım olun da. Azıcık bir eğleneyim ya, vallahi güzel olur. Ben geldim mi şimdi bunun çatısına? Gelmişim. Oo, ama bed kapatılıyor, haksızlık. <laughs> Bed kapatılıyor, haksızlık. Bed kapatılmasın. Geleyim direktman kırayım. Çıkmadı yukarı çıkmadı. Karar veremedi yukarı çıkıp çıkmamı. Ben de karar veremedim galiba. Gözüküyorsun kanka demiş. Yapma ya, yapma ya. <laughs> Yemin et. <laughs> Yemin et ya, vallahi mi? Gerçekten mi ya? Harika. Süper değil mi ya arkadaşlar? Gözüküyorsun kanka diyor. Yapma ya. <laughs> Yapma ya. <laughs> Yemin et. <laughs> Ama sen de dokunamıyorsun. O ne olacak peki? Gözüküyorsun kanka. Ben azıcık eğlenmek için o çatıda bekliyordum. Sen neden bana öyle gözüküyorsun kanka deyip beni mesela triggerladın. Ben de direktman gelirim triggerlanırsam. Üf. Müthiş. Abi bir dakika, çapraz yaptığım yolun şeyi bozuldu. Ritmi bozuldu ve yönü bozuldu. Tamamdır, şimdi merkezdeyiz. Ve hiç sevmem ben merkezi. Merkezi hiç toplamam zaten beni. Bilen bilir merkezde ne alakamız var bizim? Bu arada harbiden şu 7 bet kırma challenge'ını, projesini gerçekleştirmeye şey yaparken, çalışırken baya baya böyle bir ata bağlamıştık. Sağa sola fıldır fıldır böyle gidiyorduk yani. Ki zaten 6'dayız hala, biliyorsunuz ki 7 olmadı daha. 5 oldu. Bir video sonra 6 oldu. Bir 7'ye çok yaklaştık ama işte şey oldu böyle, nasıl diyeyim. Bir anlık 30-40 saniyelik bir saçmalıkla 7. bedi kaçırdık falan. Öyle şeyler oldu. O 7 bed projesini bir gün tamamlayacağız. Bundan sonraki videoda işte 6 olmuştu. Bundan önceki videoda 6 olmuştu. Bundan sonraki videoda da 7 olur. Hep birlikte yaparız böyle, çıldırırız. Geliyor be, gel ulen. Gel ulen. Gel. Hepiniz gelin. <laughs> Gelin gelin buyurun. Bir ziyaretime siz gelmediniz. Gelin kardeşim. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Hani biz kapışacaktık, beraber kapışacaktık. Kimse gelmeyecekti yanımıza. Ama beni dinlemiyorsun hiç. Hiç beni dinlemiyorsun ki sen. Bu böyle olmaz ya. Bir kere daha kesip anca kırarız bu arada. Yeni doğacak zaten şimdi. Heh. Yani sen beni hiç dinlemiyorsun. Ben arkandan sesleniyorum sana o kadar. Ne güzel çekirdek almıştım. Beraber çiti çiti çitlerdik. Spawn olmayacak mısın? <laughs> Oyuncuyu hayattan soğuttuk galiba biraz arkadaşlar. Öyle bir oyun yapısı vardır bende biraz, evet. Bende öyle bir oyun yapısı vardır. Arka tarafa geçmiş. Burada. Burada ne geziyor la bu? Makas tam şu an işe yarayacak galiba. Ne yapıyorsun dayı?
Anlam verebilen var mı? Çok garip, gerçekten çok garip. Acayip bir şey oldu. Ne olduğunu ben de anlamadım. Son partımız birazcık daha fazla kirli ve fazla bedli geçiyor. İlk iki partta böyle birer tane rush atan ve rakipleri bitirmeye çalışan vardı. Onlar map'i bitirmiş. Ben de bedavadan kazanmıştım. <laughs> Güzel olmuştu gerçekten, bedavadan laps diye böyle maçı kazanmak güzel oluyor. Map'ı kazanmak, maç. Map'ı kazanmak, maçı kazanmak yani map demek yani harita demek. Evet öyle olabiliyor. Ne oluyor ya? O ne? <laughs> O ne? O ne ya? Aa bir dakika, ne oluyor lan? Aa. Bu koruması falan fazlaymış bunun. Madem öyle biz de gidelim kırmızıya şuradan. Bir fıldır fıldır. Oo gidişe bak, zıplaya zıplaya gidiyor bize. Fıldır fıldır gidelim biz de kırmızıya arkadaşlar. Ondan sonra orayı da bir alalım inşallah. Bizdeki hataya bak, adamın koruması keskinliğine hiç bakmadık. E tabi bütün oyunlarda böyle koruma keskinlik basmayınca adamlar, bizde de bir alışkanlık oldu. Kabak gibi açıldı bedi. <laughs> O kadar kapladın kapladın kapladın, anında kabak gibi bed. Kovalıyormuş gibi yapalım. Al kankacım al, al buyur. <laughs> Uf, fenaydı be. Vallahi güzel videoydu. Değişik bir videoydu bir de, böyle enteresan rakipler falan da vardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay, görüşürüz.